Hi YouTube, merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugünkü videomuz motora aksesuar alıyoruz ve bunları sipariş ederken size sepeti göstereceğim. Ne aldım, ne aldığımı göstereceğim. Aldıktan sonra da geldiği zaman birlikte kutu açılışlarını yapıp motora takacağız ve motorun üstünde nasıl, güzel mi değil mi onlara bakacağız. İnşallah umarım videomu beğenirsiniz. Ee, abone olup videoma like atıp yorum atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi şimdi sepeti yavaştan toplayalım. Evet arkadaşlar, şu an elimle tutuyorum maalesef telefonu. Tripod masaya sığmıyor. İlk alacağımız şey bu. Çok böyle abartılı bir sibop kapağı değil. Ama tam istediğim gibi işte, yani çok abartılı değil. Bir de benim motora şu an mavi diziyorum. Yani mavi ağırlıklı dizeceğim için gri benim motoru E K S Blazer elli X R. Zaten görürsünüz, e, videolarda var. Böyle bir mavi sibap kapağı alacağız. Sibap. Sibop. altmış dört lira doksan kuruş, yani on kuruş düşmüşler. Teşekkür ederim, sağ olasın. altmış beş olsa nasıl ödeyeceğiz?
Vay canına!
Tükeniyormuş. İlk önce bunu bir sepetimize ekleyelim. Evet, şimdi öbür ürünlere geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci olarak da böyle ProTab'in Tapper mı, ProTaper mı ne elcik alıyoruz. Çok hoşuma gidiyor bu model. İnşallah takabiliriz. Daha önce hiç elcik değiştirmedim ama arkadaşlardan, kardeşlerimizden, dostlarımızdan yardım alarak deneyeceğiz. Bakalım. Bunu da alıyoruz. Bu da tuzluymuş arkadaşlar bu arada. iki yüz yetmiş beş lira. Çok ama yapacak bir şey yok. Motorumuz için değer bir kere alıyoruz. Sepete ekledik bunu da. Şimdi öbürkülerine geçelim. Evet, bir de şimdi benim on inç jantlar için yanak alıyoruz Atlas'ın. dört yüz yirmi lira da bu. Bunu da sepete ekliyoruz arkadaşlar. Bu çok sıkıntıymış aslında. Yolda giderken çıkma yapıyormuş böyle çok iyi takılmazsa ve kazaya sebebiyet oluyormuş. Ama benim motor yani öyle yüksek C C'li motor değil. İnşallah yani çıksa bile ölümden dönmeyiz.
Eksik etmesin.
<laughs> Amin. Amin.
Bu da tuzluymuş, dört yüz yirmi lira ama ekleyelim. Evet, şimdi öbürkülerine geçelim. Yavaş yavaş topluyoruz. Şimdi iki adet de Hella korna alıyoruz. Bir sağ bir sol. Ee, bunları nasıl takacağız, nereye takacağız hiçbir fikrim yok.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Sıkıntı yok. Bu ucuzmuş bu arada, indirime girmiş. En çok satan buymuş.
iki yüz altmış beş lira. Bakalım bunu da sepete ekleyelim. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir anda yüklenmeye hiç gerek yok. Zaten kaç para tutmuş sepetim? bin elli dokuz lira. Bunlar geldiği zaman bunların işte kutu açılışını ve videolarını çekeceğim. Ben bu kadar masraf ediyorum. İnşallah size destek olursunuz. Videomuz bu kadar. Şimdi bir şey geldiğimiz zaman parçalar kutu açılışını çekeriz. Sonra takarız. Arkadaşlar kargolar sipariş verildi. Evet, siparişi daha bugün verdik. Videoyu bundan bir iki gün önce falan çektim sepeti. Anca bugün siparişi verebildim. Bakalım siparişler geldiği zaman kutu açılımlarını yapacağız. Sonra montajını yaparken bir video çekeceğim. Dur kardeşim geçme. Videoyu bölüyorum ama iki dakikanı alacağım. Hatta iki dakika bile değil. Şimdi videoyu izliyorsun ya. Hani bir de abone olup böyle bir like tuşuna basıp bir de yorumlara böyle bir yorum yazabilirsen çok mutlu olurum. Küfür de edebilirsin, problem yok. Burası çok böyle bir argo kanal. Videoyu devam edelim aynı. Bakalım parçalar gelsin. Evet arkadaşlar, bir tane kargo geldi. Onun kutu açılışını yapacağız. Hellalar geldi. Geriye kalan üç parça kaldı. Onlar da yarın büyük bir ihtimal gelir. Bunu niye bugün açmak istedim? Çünkü belki yanlış göndermişlerdir. Zaman geçmesin. Belki iade ederim. Yanlışsa. O yüzden açayım dedim zaman geçmeden. Böyle geldikçe kutu açılışlarını çekeceğim. Tabii siz bunları şey izleyeceksiniz. Birleşik. Evet. Malımız burada. Oo, çok güzel parlıyor. Resmen güzel. Evet. Bildiğimiz Hella.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Güzel paketleme olmuş. Böyle ne diyorlar buna, krom mu diyorlar? Parlak gri. Güzel olmuş. Böyle belirgin bir yere taktım mı motorda çok güzel durur. Duracağını biliyorum. Evet. Geldi. Bildiğimiz elle korna, çok incelenecek bir şey yok. Sadece bunun bir videosunu çekeyim dedim. Neyse. Öbür kere de geldim. Onların da bir kutu açılışını yaparız. Çekeriz videosunu. Haydi. Evet. Geri kalan üç parça da bugün geldi. Şimdi üçünü de açacağız. Bence ufaktan büyüğe doğru gidelim. En ufak kargomuz bu zaten. Bunun içinde şeyler var. Sibop kapakları var. Oha, inciler geldi. İnci. Mavi. İkinci ürünümüz bu. Bunda da elcikler var. Bunu da açalım.
Of bebeğim be. Vallahi bebeğim, billahi bebeğim. Evet, selcikler burada. En son olarak da yanaklara geliyoruz. Nasıl takılacağı burada yazıyor. Lastiğin indirin diyor. Onu yanağa takın diyor. Sonra şişirin diyor. İşte bunları bir de takması var. Bakalım nerede nasıl takacağız. Çünkü ben takma, yani takabildiğim var, takamayacağım var. Mesela bu yanakları takamam. Elcikleri takarım. Sibopları zaten çok kolay takması. Hellalar takılmıyor. Hella ile yanaklar var. Onun haricinde sıkıntı yok. Evet. Atlas'ın yanakları. Arkadaşlar bunlar çıkma mıkma yapıyormuş ama inşallah yapmaz. Böyle takacağız bu yanakları. Çok güzelsin be. Güzel. Evet, kutu açılışımız bitti. Şimdi bu...
Arkadaşlar aksesuarlar takılırken video kaydı yaptım ama ses yani konuşmadım. E, taktırdık. Böyle gözüküyor. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.